Skolyoz, omurgada gördüğümüz patolojik eğrilik paternlerinden bir tanesidir. Temel olarak ön arka planda baktığımızda yana doğru eğiklik olarak gözükse de aslında 3 boyutlu bir deformitedir. Elimdeki modele bakacak olursanız skolyozda filmde gördüğümüz bu şekilde veya S şeklinde bir eğrilik paterni olabilir. Ama aynı zamanda fizyolojik dediğimiz kifoz ve lordoz açılarında da değişiklikler olur. Bunun dışında omurlar içinde aksiyel planda rotasyonel bir deformite de bulunmaktadır. Ailelerin bize en çok sorduğu sorulardan bir tanesi de çocuğumun skolyoz olduğunu nasıl anlayabilirim? Özellikle ailede veya yakın çevrede skolyoz tanısı almış birileri varsa aileler çok sık skolyoz olup olmadığından çocuklarının şüpheleniyorlar. En kolay yolu aslında sırtını açıp çocuklarımızın sırtlarına bakarak değerlendirme yapmak. Bunu banyo esnasında yapabilirsiniz, yüzmeye gittiği esnalarda yapabilirsiniz. Eğrilikler daha çok adolesan dönemde görüldüğü için ve bu yaş grubunda çocuklar kendi başlarına yıkandıkları için, vücutlarındaki gelişmeleri ailelerinden gizlediği için çok sık gözden kaçırıldığı olabiliyor skolyozun. Yapmamız gereken şey omuzlarının aynı seviyede olup olmadığına bakmak. Omuz asimetrisi önemli bir belirti. Bel açısı asimetrisi, bel kavislerinin birbirine benzer olup olmadığını kontrol edebiliriz. Onun dışında skapula dediğimiz kürek kemiğinin birbirinden farklı boyutta olması bizim için uyarıcı. Çocuklarımızı öne eğdirdiğimizde eğer bir yükseklik farkı sağ ve sol taraf arasında görüyorsak bu da skolyoz için belirtidir. Ancak fark ettiğimiz küçük değişikliklerin hepsi skolyoz olmayabilir. Muhakkak skolyozdan şüphelendiğiniz zaman çocuğunuzu bir ortopedi hekimine göstermeniz gerekmekte. Skolyoz eğriliğinin ne kadar artacağı temel problemlerden bir tanesi. Aslında kimde artacağını çok kestiremesek de skolyoz eğrilikleri çocuklarda erişkin yaşa, kemik gelişimi tamamlanıncaya kadar artmaya devam etmekte.
Bunun dışında erişkin hayatta ileri derecedeki eğrilikler, yani 50 derecenin üzerindeki eğrilikler ortalama yılda yarım ila 1 derece kadar artabiliyor. Skolyoz eğriliği olan çocukluk yaşlardaki insanların bir kısmında dejeneratif değişikliklere bağlı 60-65 yaşlarından sonra da eğriliklerin artması beklenebilir. Skolyozlu çocuğun hangi sporu yapsın veya mevcut yapmakta olduğu spora devam etsin mi gibi pek çok soruyla karşılaşmaktayız. Bu konuda pek çok efsaneler mevcut. İşte yüzme yapmazsa olmaz, işte voleybol yapmasın, basketbol oynamasın gibi. Ancak temel olarak bunların kesin bilimsel verilerle kanıtlanmış bir yapısı yok. O nedenle eğer spor yapmayı seven bir çocuk varsa yapmakta olduğu spora devam etsin. İşte genelde tek taraflı sporları önermiyorlar. Genelde tek taraflı sporlar önerilmeyebilir ancak bunun da dediğim gibi bir bilimsel altyapısı yok. İşte tek elle basketbol topunu sürme, sürekli aynı elle smaç yapma gibi faaliyetler istenilmiyor bir efsane olarak. Ama bunun sonuçları nedir? İşte tek elle top sürenlerle tek elle top sürmeyenler arasında bir skolyoz eğriliğinde ilerleme fark var mı? Bunun araştırılması yok. Temel olarak söylediğimiz skolyozu olan bireyler, çocuk veya erişkin, ağırlık sporu, yerden kaldırmalı sporlar yapmasın. Çünkü bunun skolyozu negatif etkileyeceğine dair verilerimiz mevcut.